Derya Yonca hepsine ecnebi mi diyor? Türklerden böyle güzel çıkmaz mı diyorsun sen? Aslında Türklerde güzel var. Bak fakat bakımsız oldukları için güzele o kadar çok rastlamıyor. Bakımlı olmayı yasaklıyor gelenekçi ortodoks sistem. Yoksa Türk kızları dünyanın en güzel kızlarıdır. Ama bakımsızlıktan dolayı çocuklar birçoğu perişan durumda. Yani mutsuz, bezgin, sıkıntılı, içine kapalı. Güzel kadın sokağa çıktığımı görmek zor oluyor, görüyorsunuz Türkiye'de. Halbuki adım başı güzel kadın olması lazım. Değil mi? Yakışıklı filinta gibi delikanlı olması lazım. Ama bakıyoruz, var tabii, yok değil ama genellikle bezgin, bakımsız, bitkin, bir kısmı kalitesiz, bir kısmı zevksiz, sanatsız, bir kısmı estetikten uzak. Yani iç karartan bir görüntü içindeler. Binalar, evler, insanlar. Hepsi için demiyorum. Az da olsa böyle bir yapı var. Bu da insanların içine dönmelerine, mutlu olmamalarına neden oluyor. E, yaşam heyecanlarını kırmış oluyor. Ve böyle ülkeler genellikle e, bereketi pek yaşayamıyor. Allah güzellik ister. Cennet gibi dünya ister. Bizi teşvik ediyor Allah. Bak mescitlere de güzel süslerinizi, zinetlerinizi takınıp gidin diyor. Mescit neresidir? Müslümanların evleri mescittir. Mesela biz burada toplanıyoruz. Burası da bir mescittir.
Güzelliği sizin gibi takdir eden insan da yok.
Tabii ki. Kadınların güzelliğini takdir eden insan. Kadın güzel giyiniyor. Aa sen işte nasıl kadınsın? Kadın böyle giyinir mi? Niye böyle giyindin? Niye boya sürdün yüzüne, makyaj yaptın? İşte niye kaşını aldın? Niye güzelsin böyle? Niye bakımlısın? Suç gibi gösteriyor. Kız çocukları çekindikleri için bayağı bir kısmı pejmürde perişan vaziyette geziyorlar. Mutsuz, içine kapalı geziyor. E, güzel bakımlı da olsa takdir eden çok az. Yani takdirden çok tektir. Babası ayrı kızıyor, abisi ayrı kızıyor. Bu ne biçim saç? Bu nasıl makyaj böyle? Dışarı böyle mi çıkılır? Süslü olmalarını kabul etmiyor. Ancak bakımsız, içine kapalı ve soğuksa takdir görüyor. E, bu, bu takdir ediyorken yani o zaman ses çıkartmıyorlar. Zaten de muhatap da olmuyorlar, sevmiyorlar da. E, bu ürkütücü bir durum. Çok olmasa da var böyle bir yapı ve bu ürkütücü duruyor.